Sara, birinci ders. Ben kocamdan daha çok Tanrı'ya güveniyorum. Merhaba, bugün itibarıyla imanlarının büyük şahsiyetlerinden biri olan Sara hakkında konuşmaya başlayacağız. Sara, İbrahim'in eşi ve İshak'ın annesidir. Şimdi Sara olduğumu hayal ederek onun perspektifinden konuşacağım. Eşim İbrahim ile kıskanılacak bir hayatımız vardı. Malımız, mülkümüz boldu. Ailemiz ve akrabalarımız yanımızdaydı ve ay tanrısına taparak oldukça iyi bir şekilde yaşıyorduk. İbrahim her zaman bana sevgiyle bakardı ve çocuk sahibi olamasak da bu durum evliliğimizde hiçbir zaman sorun olmadı. Ancak ben de bir kadın olarak çocuk sahibi olamamanın getirdiği bir eksikliği hissediyordum. Bizim zamanımızda bir kadının toplumsal statüsünü ve yerini sağlamlaştırabilmesi için çocuk doğurması gerekiyordu. Buna rağmen İbrahim beni çok seviyor ve ben de ona büyük bir saygıyla bağlı kalıyordum. Fakat bir gün eşim gökten bir ses duyduğunu söyleyerek eşyalarımızı toplamaya başladı. O andan itibaren evimizde sürgün bir yaşam başlamış oldu. Ben eşime itaat eden bir kadındım. Bu yüzden İbrahim bana gitmemiz gerektiğini söylediğinde şikayet etmeden onu takip ettim. Ancak bu yolculuk boyunca hayatım derin yaralarla dolu bir hale geldi. Başkalarına istemeden zarar verdim ve ben de defalarca yara aldım. En büyük yaralarımın sebebi ise çocuk sahibi olmayışımdı. Ayrıca eşimden de pek çok kez yara aldım. İbrahim beni sevdiğini söylese de kendi hayatını kurtarmak için iki kez beni başka adamlara kız kardeşi olarak tanıttı ve beni onların ellerine teslim etti. Bu olaylar her seferinde kalbimi kırdı. Sadece eşime güvenerek onunla bu yola çıkmıştım. Ama İbrahim Mısır'da Firavun'un sarayına girmek zorunda kalmama sebep oldu. Bununla da kalmadı. Gerar kralı Abimelek'e de aynı şekilde beni kız kardeşi olarak tanıttı.
Bu olayı Yaratılış yirminci bölüm birinci ayetten yedinci ayete kadar olan bölümde görebiliriz. İbrahim Mamre'den Negev'e göçerek Kadeş ve Şur kentlerinin arasına yerleşti. Sonra geçici bir süre Gerar'da kaldı. Karısı Sara için bu kadın kız kardeşimdir dedi. Bunun üzerine Gerar kralı Avimelek adam gönderip Sara'yı getirtti. Ama Tanrı gece düşünde Avimelek'e görünerek bu kadını aldığın için öleceksin dedi. Çünkü o evli bir kadın. Avimelek henüz Sara'ya dokunmamıştı. Ya Rab dedi, suçsuz bir ulusu mu yok edeceksin? İbrahim'in kendisi bana bu kadın kız kardeşimdir demedi mi? Kadın da İbrahim için o kardeşimdir dedi. Ben temiz vicdanla, suçsuz ellerimle yaptım bunu. Tanrı düşünde ona bunu temiz vicdanla yaptığını biliyorum diye yanıtladı. Ben de seni bu yüzden bana karşı günah işlemekten alıkoydum, kadına dokunmana izin vermedim. Şimdi kadını kocasına geri ver. Çünkü o bir peygamberdir. Senin için dua eder, ölmezsin. Ama kadını geri vermezsen sen de sana ait olan herkes de ölecek, bilesin. Evet, tekrar Sarar'ın düşüncelerine devam edelim. Evet, Tanrı beni Mısır'da, Kenan'da korudu. Ancak her olay yaşandığında derin yaralar aldım. Kendi canını kurtarmak için karısının acılarını hiç anlamayan bir kocayı Rab olarak kabul edip onunla yaşıyorum diye düşünerek kendimi bazen değersiz hissettim. Ayrıca tüm bunların çocuk sahibi olamadığım için eşimin beni göz ardı etmesiyle ilgili olduğunu düşündüm ve bu durum beni daha da derinden yaraladı. Eğer çocuklarım, özellikle de bir oğlum olsaydı, eşim bu kadar onur kırıcı isteklerde bulunur muydu? Çocuklarım böyle bir duruma sessiz kalır mıydı? Her şeyi çocuk sahibi olmamama bağlayarak üzüntü ve acı çektim. Ancak eşim bu derin yaralarımı ve duygularımı anlamıyor gibiydi. Oysa Tanrı benim tüm kederimi ve acılarımı biliyordu.
Tanrısız bir insanın nasıl yaşayabildiğini düşündüğümde bu insanlara acımadan edemiyorum. Peki sizin eşiniz nasıl? Sizin tüm acılarınızı ve üzüntülerinizi anlayabiliyor mu? Her zaman yanınızda teselli kaynağı olabiliyor mu? Duruma göre değişiklik gösterebilir ama şunu söylemeliyim ki eşinizin de sınırları vardır. Size şunu tavsiye ederim. Eşiniz sizin için en iyi insan olabilir ancak mükemmel biri değildir. Size mükemmel yardımı yalnızca Tanrı sağlar. İnsanlara güvenmek genellikle hayal kırıklığıyla sonuçlanır. Ama Tanrı'ya güvendiğinizde asla hayal kırıklığına uğramazsınız. Çünkü Tanrı sizi asla bırakmaz. Birlikte dua edelim. Tanrım, hayatımız boyunca bazen eşimize, bazen anne babamıza, bazen de arkadaşlarımıza güveniriz. Ancak en iyi hayat arkadaşları bile zaman zaman hata yapar ve bizi yaralayabilir. Bu insan olmanın bir sınırıdır. Bu tür durumlarda insanlara olan güvenimi kaybetmeden sana yönelmeme ve yalnızca senden gelen teselliyi bulmama yardımcı ol. Her zaman benimle ol ve bana güç ver. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin.